Ateşkes başladı on iki günün sonunda. Ee, nasıl bir güne başlıyor dünya sizce bugün?
Yani Gökhan Bey, tabii <laughs> dünyanın e, savaşın bittiği güzel bir güne uyanmasını, başlamasını temenni ediyoruz. Fakat bu konuda ciddi benim şüphelerim ve kaygılarım var açıkçası. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail Orta Doğu jeopolitiğinde tamamen bir emperyalist dizaynla, neo-emperyalist bir dizaynla hareket ediyorlar şu anda.
Hı hı.
Az önce siz de ifade ettiniz yayınınızda. İsrail'in Gazze'de yürüttüğü soykırım, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu soykırıma verdiği koşulsuz destek, uluslararası hukukun, uluslararası normların, teamüllerin tamamen devre dışı bırakıldığı, uluslararası mekanizmaların adeta bir noktada etkisiz kaldığı, hiçbir etki gösteremediği kriz alanlarına bir zaman diliminden geçiyoruz. Dolayısıyla temennimiz tabii ki bu ateşkesin devam etmesi, fakat ben açıkçası Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'e bu noktada çok fazla güvenmediğimi, güvenemediğimi ifade etmeliyim. Çünkü bütün uluslararası hukuku, Birleşmiş Milletler şartlarını ihlal ederek İsrail terör devleti İran'a yönelik bir saldırı gerçekleştirdi Gökhan Bey.
Evet.
Günün sonunda biz neyi gördük? Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa, Almanya bu saldırganlığın karşısında durmadılar ve bu saldırganlığa yardımcı oldular. Dolayısıyla Gazze'deki süreçten de hatırlayacağımız üzere bu tip ateşkes dönemlerini İsrail terör devleti kendi lehine kullanmak istiyor. İsrail terör devleti bu tip süreçleri bir dinlenme, bir mola olarak değerlendiriyor ve bu süreçleri yeni saldırılar için bir hazırlık dönemi olarak kullanmak istiyor.
Sizce yine bu yeni saldırılar için bir hazırlık olarak mı kullanacak İsrail bunu?
Gökhan Bey, kanaatim budur. Bunun sebebi de şu: katil Netanyahu yönetimi hedefini açık ve net olarak ortaya koydu.
Hı hı.
İran'da bir rejim değişikliği gerçekleştirmek, Orta Doğu jeopolitiğinde İsrail hegemonyasını mutlak surette tesis etmek ve Orta Doğu'da İsrail'e karşı koyabilecek herhangi bir aktörün kalmasına müsaade etmemek.
Evet.
Biz İsrail dış politikasına, İsrail güvenlik politikasına ve bunun geleneğine baktığımızda İsrail'in koyduğu stratejik hedefleri bugün olmazsa yarın ama bir gün mutlaka gerçekleştirmek üzere ısrarla takip ettiğini biliyoruz. Dolayısıyla bütün bölge, başta Türkiye olmak üzere teyakkuz halinde bulunmalı. Bu ateşkesin sürdürülmesi noktasında çaba sarf etmeli.
Evet.
Fakat İsrail'in saldırganlıklarına, saldırı, yeniden bir saldırı gerçekleştirme ihtimaline karşı teyakkuzda olmalı diye düşünüyorum.